Selamlar arkadaşlar. Şimdi FinTables üyeliğimi tekrardan aktif ettim. Ancak bir aylık satın aldım. Çünkü her zaman işe yaramıyor. Temel analiz yapıyoruz biz burada. Teknik yapmadığımız için bu program teknikle alakası yok. Teknik daha çok burada yapıyorum. Dolayısıyla tekrar aldım. Tekrar GYO bazında incelemeye başladım. Burada inceleme yaparken piyasa defter değerine göre ayarlıyoruz sıralamayı. Burada ÖZGYO çıktı karşıma en düşük 0.24 diye. Ben de bunun şeylerini indirdim. Finansal raporlarını indirdim. Bunları okuyacağım. Yani çıktılarını da aldım. ASCE'nin de okuyacağım arkadaşlar. İki tane çıktı rapor aldım. Hatta size şöyle gösterelim. Durun bakalım. Allah Allah, ne kadar karışmış ortalık. ÖZGYO finansal rapor. Özge'ye kurul toplantısını okudum arkadaşlar. Kurulda birbirine şey atmış bunlar. İşte bilmem yatırımcılar soru soruyor Cengiz Erdoğan. Bu kadar para var, bu kadar gelir mi olur, niye böyle olur falan filan. Değişik sorular yöneltmişler. Tabii ben bunların finansal raporlarını okuduktan sonra bir yargıya varacağım. Nereden anlıyoruz bunları? İşte burada ÖZGYO çok düşük kalmış. Niye düşük kalmış? Bunu tabii ki buradaki şeylerden, data setlerinden anlamak mümkün değil. Bunu finansal raporunu okuyacağız. O zaman aydınlığa kavuşacağız. Sonra böyle beğendim. Yine ASC diye ASC AS ne o? Ne o? Bakın buradaki ASGYO, ASGYO. Bu da beğendim şirket. Bunu da indirdim. Bir de bizim yatırım yaptığımız şey vardı arkadaşlar. Onda PSGYO vardı ama bu elemelerde PSGYO karşıma çıkmadı. Niye acaba? Niye acaba? PSGYO vardı ve ciddi bir şekilde tırmanıyordu bu hatta. Hatta iyi para kazanıyorduk. Sonra PSGYO'ya bakalım. Bu benim elemelerimde çıkmadı. Niye çıkmadı? Hiç anlamış değilim. Allah Allah. Peki şöyle bakalım arkadaşlar, çıkmasını isterdim işin açıkçası. CTRF PSGYO burada var mı? Burada da yok. Allah Allah. Bir kriterden dolayı çıkmamış. Acaba hangi kriter olabilir? Bakıyorum şöyle. Burada bizim çok büyük bir kriterimiz yok. Piyasa defter değeri de kötü değil. Niye çıkmadı? Hangi kritere göre elendi? Hiç anlamış değilim arkadaşlar. Bakın şöyle bizim burada hisselere geldiğimiz zaman kaydedilmemiş aramalar GYO dediğim zaman direkt kaydetme. Mesela burada PSGYO olması gerekiyor. Yani burada çok büyük bir filtre yok. Tüm filtrelere bak desem Fiili dolaşım oranı, piyasa defter değeri birinin üstündekileri alma dedim. Fiili dolaşım oranı 60'ın üstündekileri alma dedim. İşte bazıları arkadaşlar bunlar mesela finansal borç oranı %20 en çok dedim. Cari oran dedim. 0.45 demişim. Bu arada olacak. Evet. Evet, öyle çok bir şartımız yok arkadaşlar. Yani burada hangi şeyden takıldı bu ki? Finansal borç olanından mı takıldı? Hemen bir bakalım. Neydi o? PSGYO'ydu değil mi? Burada yok değil mi? Yok. CTRL F yapalım. PSGYO çıkacak mı bakalım? Yok. Çıkmıyor artık arkadaşlar. PSGYO çıkmasını isterdim yani. Niye çıkmadı? Bu şirkette biz zaten yatırımımız var yani. Şimdi bakalım fiili oran, finansal borç oranına bakalım bir daha. Piyasa çarpanları mı oluyordu o? Bayağıdır kullanmıyorum bu. Hayır, bu olmuyor ya. Kaldıraç oranları oluyor. Bayağıdır kullanmıyorum arkadaşlar. Para da ödemiyordum. İlk defa bir aylık olarak aldım. Kaldıraç olanı değil. Finansal borç %18. Ha. İşte arkadaşlar görün %21.4'e çıkmış bu. Finansal borç oranı yükseldiği için 20'nin üstündekileri benim sistem elediği için arkadaşlar bu şirketi dikkate almamış. Aslında biz buna yatırım yapıyoruz. Finansal borç oranı arttırmış. Ne yapacağız o zaman? Ya tekrardan elemek istemiyorum. Tekrardan onun için bir sürü şeye girmek istemiyorum. Evet, gördüğünüz gibi böyle indirdik. Bazı gözümüze takılan şirketleri, bu elenmemiş hali. Bunu eledikten sonra bu kadar bırakıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bunları da eliyoruz. İşte şu an için öz GYO çok düşük kaldığı için bunun düşüklüğünü inceleyeceğim. Sonra o şirket bir tanesine ulaşamadık. Bizim yatırımımız halihazırda var orada. Ve şurada da bir tane ASGYO bakın %56 potansiyel var. Vera GYO'da %66 potansiyel devam ediyor. Ortaklık arttırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Yanında emlak konut GYO koşa koşa geliyor. Bakın bunda da potansiyel çok. Piyasa defter değerlerine bakalım hemen. 48'e düşmüş, 47'ye düşmüş. Vera'da emlak konut da şu an birbirine, bir de ASGYO birbirine tamamlıyor. Bu tarafa geldiğimizde kiler çok güzel gidiyor arkadaşlar. Evet, piyasa defter değeri olaraktan, potansiyel olaraktan güzel gidiyor. Tabii bu artık bunların daha iyi bir yatırım yapmak için arkadaşlar bunların artık finansal raporlarını okuyup şu an yaptıkları ve gelecekte yapmak istedikleri ve şu an yapıp da geleceğe o şeylerini aktaramadıkları olayları bunları finansal raporda görüp ona göre yatırım yapacağız bundan sonra arkadaşlar. Bundan sonra bilerek yatırım yapacağız. Evet, şimdi ben size Haftalık kayıplarımı da açıklayacağım. Bunları arkadaşlar niye açıklıyorum ben? Ben de veri olsun diye açıklıyorum. Yani battık bittik değil yani, tamam mı? Ben de veri olsun. Yani burada herkes zarar yapabilir. Yani zarardan korkmayacağız arkadaşlar. Evet, hemen ben long olarak devam ediyorum şu an borsada arkadaşlar. Long. Bakın önceki hafta değil de 2 hafta öncesi var burada. 2 hafta önce ayın 7'sinde, bugün ayın 22'si. 2 hafta önceye göre portföyümde 148 bin lira erime olmuş. 2 hafta önce 2.4 milyon TL varmış. 2.2 milyon TL'ye düşmüş. Borsada 1 milyon TL'm varmış, yaklaşık olarak 1.2 milyon TL'yi arttırmışım. Borsa payım %43'ten %54'e çıkmış. Nakitlerim 758 binden 406 bine inmiş. USD bazlı değişmedi ama USD dolar arttığı için 626'ya çıkmış. Burada evet arkadaşlar, burada nakitlerin erimesinden anlaşılacağı gibi aslında borsada zarar yaptık 2 haftadan beri. Ondan dolayı bu 1 milyon TL 1.2'ye çıkmış. Aslında daha çok çıkması gerekiyordu. Borsada zarar ettiğimiz için aslında long olarak devam ediyoruz. Ciddi bir nakit düşümü var burada. 758'den 406'ya inmiş. En son cuma günü de arkadaşlar ben almaya devam ettim. Perşembe günü de almaya devam ettim. Yani küçük küçük zararlar yaptık en son günlerde. Daha önce aldıklarımızdan daha büyük zararlar yaptık. Onu da şöyle göstereyim size. Görmüş olun. Bakın hisseler işte bakın Vera 6.75, Özak 8, Kiler 9. Yani bir günde de %9 kaybetmiş. Bakın son 3 günde 4 günde olan olayları bakın şöyle göstereyim ben size. Yani bir hafta içinde bu vatandaş %25 kaybetmiş. Olayı anlıyorsunuz değil mi? İşte ben diyelim Vera düştü. Bir daha alıyorum. Kiler düştü. Bir daha alıyorum. Tabii ki daha önce aldıklarımız daha büyük zarar. Daha sonra aldıklarımız daha, daha az zarar oluyor bize. Evet, şöyle düşünmeyin. Ya sen bunları alma, bekle iyice düşsün sonra da al diyebilirsiniz. Bu benim meselem arkadaşlar. Biz para kaybetmekten korkmuyoruz. Evet. Şimdi ne yapmışık? Long olmaya devam etmişik. Vera toplamaya devam etmişik. Bakın en son aldıklarımız toplamda 166 bin liraya ulaşmış. 5.8 zarardaymışım. Info'dan %10 zarar. Bay Döner almışım. %10 zarar. Zaten arkadaşlar bir günde %10 yapıyor bu. Yani bir günde hisseler %10 yapıyor. Anladık mı? İhlas Hava Aletleri zarar. Deva zarar. Yataş zarar, zarar. Aslında bunlar şöyle düşünün. Yani bir günde bunların hepsi hemen hemen çok büyük düştükleri için eksi 7, eksi 8 o günlük zarar bunlar arkadaşlar. Yani bunları 2-3 aylık tuttuğumda böyle zararlar aldı diye düşünmeyin. Bakın bunlar bir günde yapılabilir zararlar. Yani siz burada %10 falan görüyorsanız yani bu aslında bir günlük bir zarar.
Evet, bakın Kiler GYO eklemeye devam ettik. %10 zararımız var. Yani burada da. Daha önceki hisseler burada arkadaşlar. Bunlardan daha büyük zararlar var herhalde. Aras Enerji %20, Cante %13, Güler Yatırım %1, Kiler GYO'dan zarara geçmişiz. Bakın burada Kiler GYO %10 karken artık zarara geçmişiz. Vesbe'den 12 zarar, Vera GYO'dan %18 zarara ulaşmışık. Burada bakın burada Vera GYO'dan %3 zarar varken 2 hafta önce 444 bin, şu an %18'e ulaşmışık. Devam ediyor böyle işte böyle işte bir tane hisse bir yerde 750 bin lira, bir tarafta da bilmem kaç lira, işte 1.2 milyon TL'lik borsa portföyümde devam ediyoruz yatırım yapmaya. Şu anki pozisyonlarımız long arkadaşlar. Evet, borsa sertçe düşüyor ve biz bu düşmeye karşı hisse satıp beklemiyoruz. Düştükçe bir şeyler alıyoruz. Şu an nakitlerimizi bu yönde kullanacağız ve şu an şunu da söyleyeyim size, artık bu düşüşlerin sona yaklaştığını düşünüyorum ben. Eğer bu şekilde sert bir daha düşüş olursa ben daha sert alacağım arkadaşlar. Pazartesi günü yine böyle bir sert düşüş olursa daha sert alacağız artık. Bundan sonra sertleşmeye başlıyoruz. Evet. Şimdi dedik long dedik. %54'e ulaştırdım şu an. Borsadaki payım %54 arkadaşım şu an. Şu an %54 long olmaya devam. Borsa düşmeye devam ederse nakitler hisseye dönüşecek. Sonra eğer daha da düşmeye devam ederse dolarları bozup hisseye çevireceğiz. Doları erken bozduk. Bakın şurada dolar 780'de burada 200 bin liraya yakın dolar bozduk. Bozmasaymışık daha iyiymiş. Çünkü borsaya soktuk. O borsada zarar yaptık o parayla. Evet, bozmasaymış daha iyiymiş ama bu şekilde bazen zarar yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama şu şekilde düşünün. Bu bir ay önceki durum. Yani bir ay önceki durumda bir kısmını bozduk. Borsaya girmiş olduk. Evet, görünenler bunlar arkadaşlar. Onun için borsa ilgimi çekmeye başladı. Borsa hisselerimizi %54'ün üstüne attık. Yani 2 hafta önce %40'lardayken, bakın 39-40'lardayken portföyümüz, zaman geçtikçe portföyümüzün borsada daha da arttırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Eğer önümüzdeki hafta sertçe düşüşler devam etmeye giderse biz de artık bu nakitlerimizi mevduatta tutmayacağız arkadaşlar. Mevduat faizleri şu an zaten %46 veriyor. Çok bir şey değil. USD'nin ne olacağı belli değil. Şunu da diyebilirsiniz ya işte borsa düşecek sonra bir daha yükselmeyecek. Öyle düşünmeyin arkadaşlar. Öyle düşünmeyin. Yani biz burada paramızın hepsini borsaya koymamıştık. Bakın burada %35'ti.
Görüyorsunuz mu? Bir ay önce %35'ti borsa. Borsa düştükçe biz arttırdık. Nakitleri yavaş yavaş azalttık. Düşmeye devam ederse daha da arttıracağız arkadaşlar. İşte biz bugünleri tahmin etmiyorduk ama bugünlerin geleceğini biliyorduk. Çünkü bizim bura Türkiye. Bizim bura Türkiye olduğu için paramızı bir ay önce %70'ini ya da %90'ını borsada tutsaydım bugün hareket kabiliyetim kalmayacaktı. Yani bir hareket edemeyecektim %90'ı borsada olsaydı. Şu an bizim hareket kabiliyetimiz var ve düşmesini bekliyorum işin açıkçası. Düştükçe arkadaşım, borsa düştükçe ben eklemeye devam edeceğim. Ama şu an artık biz parayla bir yazılım satın aldık. Zaten vardı. Üyeliği aktifleştirdik. Şimdi biz burada yeni bilançolara tekrar analiz edeceğiz. Ama bu artık bu kağıt üzerinde olmayacak. Bu bilanço analizi nasıl olacak arkadaşlar? Mesela Vera'da yaptığımız gibi artık çok detaylı analiz yapacağız. Mesela Vera'da çok detaylı analiz yaptım ben size. Yani hissenin şu an borsadaki ederi 1.9 milyar TL'ye bütün hisseleri alıyorsunuz. Ama adam diyor ki ben diyor sadece yaptığım projenin dükkanlarını 3.75 milyar TL artı KDV'ye sattım diyor. Yani bak şimdi adam ne diyor? Yani yaptığı projenin yarısı olan bir şeyi 3.75'e sattığını söylüyor ve daha da elinde malları var. Şimdi bu 1.9 milyardan fiyatlanıyorsa ve önümüzdeki pazartesi daha da düşecekse ben long olmaya devam ediyorum arkadaşlar. Niye? Çünkü Cuma günü de ben alım yönünde girdim Vera'yı. Cuma yönünde alım yönünde girdim. Bak burada Vera %5 zarar yani. Alım yönde girmişim ki %5 zarar ettim. Çünkü ben bir şey yapmasaydım, Cuma'dan önce alsaydım bu hisseyi %5'ten fazla zarar zaten etmiş oldum. Çünkü burada bir günde hisse %5'ten fazla zarar etti. Bakın bir günde %7 kadar zarar etti. Yani benim buradaki zararım az gözüktüğü için ekliyorum sürekli arkadaşlar. Ekliyorum. Sürekli eklediğim için bu toplamdaki zarar %5'e indi. Evet arkadaşlar, biz eklemeye devam ediyoruz. Bizim zaten şeyimiz değişmedi. Satıp da beklemek istemiyorum. Çünkü sattığımız zaman bunları başka birinin eline veriyorsunuz lotları. O da sertçe yukarı çıkardığı zaman o sizin kaybınız oluyor. Nereden döneceğini kimse bilemez. Bizim bileceğimiz bir tek şey var. Ucuzladıkça eklemeye devam. Herkese iyi günler.